Gürcan merhaba.
Merhaba hocam.
Nasılsın?
Teşekkürler, sağ olun. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Ne güzel seni görmek. Teşekkür ederiz bu arada başkalarına da ilham olmak için hikayeni paylaşma niyetine.
Büyük bir
Evet, ve de aynı zamanda bu keyifli sohbeti yapma fırsatını bana verdiğin için. Şeyle başlayalım mı? İlk hani PSYCH-K seni nasıl buldu, nasıl tanıştınız, bir kısaca hikayeyi dinleyelim senden.
Tabii yani aslında PSYCH beni şöyle buldu. Yani kelime anlamıyla buldu. <laughs> Yani pandemi sırasında böyle bir her gün evde otururken bir rutinim vardı. Böyle sabahları işte erken kalkıyorum, sporumu yapıyorum, evi temizliyorum. Ondan sonra ofis işlerini yapıyorum. Sonra da kendime bir çok güzel öğlen bir kahvaltı hediye ediyordum. Orada da YouTube'da geziniyordum o sırada. Ve YouTube'da önünüze çıkan videolar biliyorsunuz gelişi güzel değil, böyle bir algoritmaları var. Yani sizin sevdiğiniz konuları önünüze getiriyor. İşte ben yoga çok seviyorum. Yoga ile ilgili videolar geliyor. İşte sporu seviyorum. Onunla ilgili geliyor. Doğayı çok seviyorum. İşte zebraların göçü geliyor falan. Aha bir baktım bir gün böyle hiç ismini bile telaffuz edemeyeceğim video düştü. <laughs> Hiç o gün açmadım.
<laughs>
Ertesi gün yine düştü. <laughs> Ya dedim bunu bir açmam lazım dedim. Sonradan bu PSYCH-K'in mimarı olan Rob Williams'ın YouTube'da çok ender bulunan sunumlarından biri olduğunu anladım.
Hı hı.
Ve beni bir içine çekti. Öyle bir çekiş. Ya dedim bu kadar mı basit dedim. Yani bir spiritüel öğreti ki bence PSYCH-K bir spiritüel öğreti. Diğerlerinden bu kadar mı farklı olabilir? Bu kadar mı basit olabilir? Ve yani benim bir mühendislik background'umla çok örtüşüyor. Yani aynı zamanda yani şöyle mühendisliğin temel formülü minimum eforla maksimum çıktı. Tamamen onunla da örtüşüyor. Ya dedim bu tamamdır dedim. O çekiş o çekiş işte hemen bir ay sonra zaten olması gerekiyormuş gibi senin temel eğitimin sonra ileri seviye sonra ustalık vesaire öyle gelişti her şey.
Ne güzel, ne güzel. Peki mesela kendindeki birkaç tane değişiklikten bahsetmek ister misin? Neler oldu PSYCH-K'den sonra?
Tabii şöyle çok derin dokunuşları oldu bana PSYCH-K'in. Şimdi özünde ben kendimle barışık, yaşamımla mutlu, olanı kabul eden bir insanım. Ama PSYCH hakikaten bu dokunuşlarıyla, dönüşümleriyle bu yaşantımı daha da güzelleştirdi. Yani burada işte dokunamadığım kedileri artık kucağıma alıyorum falan. Hani onları da yaptım PSYCH ile, onlardan bahsetmiyorum. Daha derin dokunuşlardan <laughs> bahsediyorum.
Bunlardan birincisi, yani senin de eğitimlerde böyle çok üstüne vura vura söylediğin gibi biz seanslarda, biz kolaylaştırıcılar bir şey yapmıyoruz, bir şifalandırma yapmıyoruz. Yani burada bir partnerin bir masaj salonuna gidip böyle pasif yattığı gibi, masörün de aktif çalıştığı gibi bir ortam yok. Bunun tam tersi, biz kolaylaştırıcılar sadece bir alan tutuyoruz. Ve bu alan içinde partner bir tam beyin haline girip kendi iç gücünü buluyor, iç bilgeliğini keşfediyor. Zaten onda olan o bilgeliği keşfediyor ve bütün dönüşümü bu gücü kullanarak kendi yapıyor. Ve bu sırada o alan içinde tabii harika bir vortexle böyle müthiş bir yükseliş oluyor ve bu bana da tabii ki çok derinden dokunuyor. Her seansta böyle her seferinde bilincimin daha da genişlediğini hissettim. Bu birincisi. İkincisi de şöyle, PSYCH-K'in senin de öğrettiğin birçok protokolleri var. Değişik alanlarda kullanabileceğimiz, değişik kişiler için kullanabileceğimiz. Burada benim en sevdiğim protokollerden biri kendime uyguladığım bu yeni bir realite yaratma protokolü. Bunu hakikaten böyle yani çok detayına girmeyeyim, kendi kullanımımı anlatayım. Hani böyle tam beyin halindeyim. Gürcan'ın olmasını istediğim versiyonu bir hayal ediyorum, gözlerim kapalı. Oradaki bütün duyguları tüm hücrelerimde hissediyorum. Yani geleceği şimdiye taşıyorum. Ondan sonra gerekirse aksiyon planlarımı yapıyorum ama gerisini üst bilince bırakıyorum. Ve yaşam bu durumu bana yaşatmak için olayları, insanları karşıma çıkarıyor. Ve bu pratiği yaptıkça hakikaten yani bu spiritüel öğretilerde hep bahsedilen için neyse dışın onun iyice içselleştirebildim burada. Hakikaten yani böyle hani olumlu istediğim bir şeyi işte huzurdu, sevgiydi, bunu böyle içime iyice hissettiğim zaman tüm hücrelerimde o günümde olaylar, insanlar aynen bu duyguyu bana yaşatacak gibi karşıma çıkıyor. Ve bunun tersini de, evet bunun tersini de ama deneyimledim.
Ne güzel.
Yani bir test ettim. Bazı günlerde öyleydim hakikaten. Yani böyle frekansımın düştüğü, böyle biraz endişeli, biraz böyle stresli olduğum durumlarda da yaşam yine ha öyle misin diyor. Tamam diyor, sana bu duyguları yaşatayım diyor. İşte <laughs> ne bileyim taksiye biniyorum, aksi bir taksi çıkıyor, şoför çıkıyor.
<laughs>
İş yerinde aksilikler oluyor. Yemek ters geliyor öğlen, işte cep telefonumun şarjı bitiyor vesaire vesaire. Yani şunu iyice içselleştirdim. PSYCH-K'in bu protokolü sayesinde yaşam sana ne istediğini değil, hakikaten neysen onu veriyor.
Onu veriyor.
Bu da harika bir dokunuş oldu bana.
Aynen. Wow, wow. Çok, çok güzel hikayeler. Tabii yani hani yıllardır ben hikayenin içerisindeyim. Evet, hani dünyadaki belli sayıdaki eğitmenden bir tanesiyim ama hala her karşılaştığımda PSYCH beni çok şaşırtıyor.
Müthiş.
Samimiyetle söylemek gerekirse hala ben kendi çalışmalarımda bile çok şaşırıyorum.
Hakikaten.
Peki sen tabii eğitimlerini aldın ve profesyonel olarak da birileriyle çalışabiliyorsun bir PSYCH-K, profesyonel bir PSYCH-K kolaylaştırıcısısın. Hatta bu sebeple de işte benim eralpcaner.org web sitemdeki tecrübeli kolaylaştırıcılar listesine de girdin. İnsanlar senin bu videonun altındaki bilgilerini görebilecekler ve arzu ederlerse seninle iletişime geçip seans yapabilecekler. Peki hali hazırda yapıyorsun zaten değil mi bu seansları başkalarıyla?
Evet hocam. Evet.
Var mı böyle enteresan bir hikaye? Ben bayılıyorum PSYCH-K seansı hikayeleri dinlemeye de o yüzden soruyorum. Böyle bize wow olduğun bir şey oldu mu?
Ya bence en wow olanı bunlar içinde, yani o geçen seneki o maalesef o yaşanan Maraş depreminde yaptığımız o stres algısını huzura dönüşüm hani seanslarımız vardı. Yani orada hakikaten çok mutlu oldum ki ben bu ekibin bir parçasıyım. Çünkü dönüşümleri bizzat gördüm, geri dönüşleri aldım. Hakikaten yani PSYCH-K'in bu metodun, bu stresli durumu dönüştürme protokolü çok etkili. Bunu bizzat söyleyebilirim.
Deneyimledin. Evet evet, yani çok çok acayip bir süreçti o. İşte 960 küsur tane seans yapmışız.
Evet.
40 kolaylaştırıcı ekibiyle ki hani kim kimle çalıştığını hiçbir zaman seçemedi. Otomatik olarak arka tarafta bilgisayar aslında şey yaptı, karşılaştırdı seans isteyenlerle seans yapacak olan bizim tecrübeli arkadaşları.
Evet.
Valla her gün dinlediğim hikayelerde çok enteresan şeyler vardı. Yani en etkilendiğim benim mesela şimdi düşündüğüm zaman tek başına banyoya giremeyen birinin hikayesi vardı. Yalnız banyoda kalamıyor ve banyo yapabilmek için birine ihtiyaç duyuyor haklı olarak.
Evet hocam, neler neler geldi.
Çünkü o esnada bir şey olmasından çekiniyordu. Ve oradaki o dönüşümü seyretmek ve bunu dakikalar içerisinde seyredebilmek çok acayipti gerçekten.
Evet. Evet.
Hakikaten çok acayip. İnşallah hani böyle şeylere ihtiyaç olmasın ama biz böyle faydaları daha da çok sunabilelim inşallah. Çok şey yaptığım, sevdiğim bir iş benim çünkü.
Evet. Aynen.
Bu tip işler. Peki bütün bu yolculuğu şöyle bir gözünün önünden geçirecek olursan, işte o Rob Williams'ın videosunu izledin efendim ve şu ana geldik. Ve ben PSYCH-K bilmeyen biri olsam ve sana gelsem ve sen PSYCH-K konusunda çok heyecanlı birisin belli.
Hı.
PSYCH-K senin için ne diye sorsam sana bir cümleyle ya da bir kelimeyle bunu nasıl ifade edersin?
Ya
Zor biliyorum.
şöyle söylerim hocam, özgürlüğün anahtarı.
Wow.
Yani hakikaten bir anahtar, yani kelime anlamıyla bir anahtar. Yani şöyle bakıyorum, yani şöyle, yani mesela hani şu Indiana Jones filmlerinde olur böyle Harrison Ford gelir böyle o hazinenin önünde, mağaranın önünde şöyle iki taşı tık diye oynatır, böyle mağara çabasızca o kapı böyle çok kolayca açılır ve o hazine önünüze düşer ya.
Ha.
Yani PSYCH-K hakikaten bunun gibi böyle çok kolay, acısız, etkin, hızlı, keyifli, neşeli.
Çok, çok güzel, çok güzel tanım.
Yani o iki tam beyin durumunda o iki taş pıt diye bir araya geliyor ve o içinizdeki hazine önünüze düşüyor ve bunu hissedebilmek, o psyche'nin o yani o hazinedeki parçaları almaktan, yani psyche ile gerçekleştireceğiniz işte bolluk, bereketli ilişkilerden çok daha benim kanımca değerli. Bunu içinde hissedebilmesi insanın.
Wow. Evet evet, yani sen de demin altını çizdin. Benim için de mesela PSYCH-K bir felsefe aslında. Yani bayağı bir insanın ihtiyaç duyduğu maneviyatın uygulanabilir hallerinden bir tanesi. O spiritüel olma özelliğini de orada kazanıyor. Çünkü gayet ayakları yere basan bir maneviyattan bahsediyoruz. Ve bunu fiziksel deneyimleyebildiğin de bir maneviyattan bahsediyoruz orada. Ve bu da tabii o felsefeyi çok kolay uygulanabilir bir hale getiriyor spiritüel ihtiyaçlar açısından. Dolayısıyla çok güzel yerlere dokundun.
Evet.
Teşekkür ederim. Peki, valla çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti Gürcan.
Çok
İnşallah daha nicelerini yapabilirim ve hayırlarla görüşelim.
görüşmek üzere. Çok sevinirim hocam. Büyük bir keyifle.
Ben çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.